Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tavada ıspanaklı börek ve e, sıkma yapacağım peynirli. Malzemelerim üç tane soğanı zeytinyağında kavurdum. Yarım e, yemek kaşığı salça koyup karıştırıyorum. Evet, salçamı da karıştırdıktan sonra daha önceden temizleyip yıkayıp sıcak suya bastırdım. Sonra sıktım ben bunları. Derin dondurucuya atmıştım. Yarım kilo ıspanağımız var burada. Bunu da iyice karıştıracağız. Evet, tuzunu attım, karıştırdım. Kimyonunu atıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Karabiberi de istediğiniz kadar atabilirsiniz baharatlarını, zevkinize göre. Evet, ıspanak içimiz hazır şu anda. Altını kapatıyorum. Ee, bu arada da sıkma içimi hazırlayacağım. Gördüğünüz gibi örgü peynirim vardı benim evde. Büyük bir dilim doğradım, ısladım, tuzunu çıkardım. Biraz da lorla karıştırıp dereotu, karabiber, baharat, yağla karıştırıp içimi hazırlayacağım şimdi. Evet, burada benim bir kase lorum, bir kase de örgü peynirim var. Üzerine pul biberimi atıyorum. Karabiberimi atıyorum. Dereotumu ilave ediyorum üzerine. Siz isterseniz kuru nane, maydanoz, evde ne varsa sevdiğiniz onu koyun. Ve bolca sıvı yağ koyuyoruz. Evet, içimiz hazır şu anda. Ama eğer siz isterseniz soğan da koyabilirsiniz. Biz soğansız yiyoruz sıkmayı. Kavrulmuş soğanla da olur, çiğ soğanla da olur. Nasıl isterseniz. Bizimkisi böyle sade olacak. Evet, şu anda içlerim hazır. Sıkma içim ve börek içim hazır. Şimdi hamura geçeceğim. Arkadaşlar, hamurumu hazırlayacağım şimdi. Börek ve sıkma hamurumu. Bir tatlı kaşığı tuzu tabağıma aldım. Üzerine bir, iki, üç, dört kase. Ben hiçbir şey ölçerek yapmıyorum ama sizler için bir faydam olsun diye ölçerek yapıyorum. Evet, beş kase unumu koydum. Şimdi bunu güzel kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yapacağız. Evet, hamurumu yoğurdum şu anda. Kulak memesi yumuşaklığında gördüğünüz gibi. on dakika bekleteceğim. Üzerini bir bezle örtüp sonra beze yapacağım. Evet, hamurumuzu on dakika dinlendirdik. Gördüğünüz gibi böyle yumuşacık, lastik gibi çok güzel bir hamur elde ettik. Şimdi bunu beze yapacağım. Gördüğünüz gibi şöyle ortadan kesiyorum.
Silindir şeklinde. Evet. Şu şekilde kesip yuvarlıyorum. Ve una batırıyorum. Kenarda bekletiyorum. Evet, hamurumun yarısını bezeledim gördüğünüz gibi. on altı tane bezem çıktı şu anda. Bunu da sonra yapacağım. Evet, şimdi açmaya başlıyorum arkadaşlar. Bir tanesini aldım hamurun gördüğünüz gibi. İster böyle döndere döndere açabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. İster böyle düz açın, açamıyorsanız şöyle yapıp elinizle yardımcı olun. Zaten hamur yumuşak olduğu için kendiliğinden büyüyecek. Evet. İki sefer daha şey yaptıktan sonra, açtıktan sonra hamurumu açmış oluyorum. Evet. Bu bitti. Evet, şimdi ıspanağımdan bir kaşık aldım. Şöyle kenarına biraz elimle bastırıp daha sonra ben böyle tırnağımla yapıyorum. Ama siz yapamazsanız bir e, ruletle ya da bir çay altıyla, tabakla, canınız nasıl isterse onunla kesebilirsiniz. Şöyle. Evet, şimdi ikinci böreğime geçtim. Bir yemek kaşığı dolusu içimden, iç harcımdan aldım. Şöyle kapatıyorum kenarlarını üst üste gelecek şekilde. Hafif bastırıyorum. Sonra işaret parmağımla baş parmağımın arasında tırnağımla hafifçe bastırarak sıkıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ikinci böreğimiz de bitti. Evet, üçüncüye geçtim. Ben bunların hepsini bitirdikten sonra pişirim aşamasında da görüşürüz arkadaşlar. Evet, şimdi ıspanaklı böreklerimin hepsi hazır gördüğünüz gibi. O burada beklerken ben... Evet, burada da sıkma hamurlarım var gördüğünüz gibi. Hepsini açtım. Hazır şu anda.
Sıkmamı da evet pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Bunu böyle yağlıyorum. Güzelce. Sonra bir kaşık sıkma içimi hazırladığım sıkma içimden alıyorum. Ve şöyle sıkıca sarıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi bir daha gösteriyorum arkadaşlar. Hamurumu alıyorum. Altı açık olacak ama yüksek ateşte pişecek. Yoksa kabarmaz. Güzelce kızarıp kabardıktan sonra hamurumu alıyorum. Şu şekilde yağlıyorum. Evet, bolca yağlarsanız şimdiden sıkma içimden alıyorum. Arkadaşlar şöyle çabuk çabuk yapın, kurumasın sıkmanız. Sıkı sıkı sarıp bırakıyorum. Evet, şimdi ıspanaklarımı atıyorum arkadaşlar. Ispanaklı böreğime geçtim. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sıkmamız, ıspanaklı böreklerimiz ve peynirli sıkmalarımız hazır. Sıcak sıcak. Herkese afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı sakın unutmayın.